Herkese merhaba. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi Gözümü Korkutan Kitaplar etiketinin videosunu çekiyorum. Bu videoyu çekmem için beni teşvik eden Pınar'a buradan kocaman sevgilerimi yolluyorum. Bu etiketin on tane sorusu var. Eğer cevaplamak isterseniz kendinizin e, YouTube kanalı varsa YouTube kanalında, blogunuz varsa blogunuzda ya da yorumlara siz de e, cevapları yazarsanız çok sevinirim. Acayip eğlenceli ve e, gerçekten unuttuğunuz birçok kitabı size hatırlatacak bir etiket. E, on, dediğim gibi on tane soru var. Ben buradan telefonumdan kopya çekiyorum bir yandan Instagram'dan. E, başlayalım. Hadi bakalım benim e, gözüm korkutan kitaplar hangileriymiş? Evet, birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, bitiremediğim bir kitap. Bu kitap için benim e, cevabım Selim İleri'den Her Gece Bodrum. Çok denedim. Elif hediye etti bu kitabı bana. E, hala da ara hala daha ara ara denemeye çalışıyorum ama e, sanki bir süre daha kitaplıkta okunacakları arasında bekleyecekmiş gibi. İkinci kitap, zaman bulamadığın için okumadığın bir kitap. Bunu da e, çokça başlamaya yeltendim ama maalesef sanki e, uzun süre istiyormuş. Yani hani ara vermemen lazım, böyle üç dört gün evde oturup böyle soluksuz okuyup bitirmek istediğim bir kitap. Ama ne zaman yaparım bilmiyorum. Onun için tam da bu e, şeye uygun oldu, etikete uygun. O da Oğuz Atay'ın, şöyle göstereyim, Tutuma, Tutunamayanlar kitabı. Zaman bulamadığın için okuyamadığın bir kitap. Bu. Şöyle de bir kalınca da bir kitap. Bilmeyenler, bilmeyen yoktur herhalde. Ben bu kitaba yanlışlıkla e, geçen yaz sonu e, böyle deniz kenarında okuyayım falan filan diye başlamıştım ama e, çok başarılı olabildiğim söylenemez. İnsanın gerçekten dikkatinizi vererek okumanız gerekiyor çünkü sanırım bir yüz ikinci sayfaya kadar gelmişim aslında. Fena değil. Bakalım biraz daha beklesin. üç. Bir serinin devam kitabı olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bu e, cevap için benim daha farklı bir e, şeyim var. Ben Ayfer Tunç okumaya Yeşil e, Peri Gecesi, değil mi? Bir dakika. Evet. Yeşil Peri Gecesi kitabıyla başladım ve bayılmıştım. Yani hayran oldum gerçekten yazarın diline, kitabın hikayesine falan filan. Ee, kitap bitti. Birkaç gün geçti aradan. Ben blogda yorumunu yazdıktan sonra bana dediler ki o kitap ikinci kitap. Onun bir de birincisi var. O da Kapak Kızı'ymış. Ben de tabii ki meraktan e, aldım, edindim kitabı ama e, hikayenin sonunu, yani sonunu bildiğiniz bir hikayenin başını okumak bilmiyorum, bana biraz e, şey geldi. Yani başladım okumaya bir ara ama insanların zaten nereye gideceğini, hikayenin nereye gideceğini biliyorsunuz ya, e, bilmiyorum.
Böyle bekliyor okunacaklar arasında ama biraz zor. Bayağı uzun zaman bekleyecek demektir. dört. Yeni çıkan ve okumadığım bir kitap. Bunu da şeyden almıştım. C N R Kitap Fuarı'ndan almıştım. Çok da merak ediyorum. Cadı Avcısı. Çok yakın zamanda okuyacağım inşallah sıra bulabilirsem. Sıra buna gelirse. Ama budur. Beşinci soruya geldik. Okuduğun bir kitabını beğenmediğin için o yazardan okumadığın bir kitap. Bu da şöyle. Aslında ben bu yazarın, Danielle Steel yazarımızın ismi. Ben bu yazarın dokuzuncu yok bir şey sokağında, Charles Sokağı'nda altmış altı numara mıydı? Öyle bir kitabını okudum. Çok da sevdim. İlk de böyle yazarla tanışma kitabımdı o kitap benim. Kesinlikle okumanızı tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Ondan sonra nasıl olsa hani ben bu yazarı sevdim diye sanırım bunlar D N R'da dokuz doksanlık kampanyadalardı geçtiğimiz zamanlarda. Kayıp Yıllar kitabını aldım aynı yazardan. Sonra o kadar sıkıldım, o kadar bomboş, o kadar yalın, o kadar böyle şey bir dili vardı ki yani kitap size hiçbir şey vermiyor gerçekten. Ee, ve klişelerle dolu. Onun için bu ikisini almıştım. Ama o kitaptan sonra, Kayıp Yıllar'dan sonra yeni başlangıçlar bekliyor öyle. Bilmiyorum okur muyum okumaz mıyım. Altıncı soru, havanda olmadığın için okuyamadığım bir kitap. Bu kitaba da benim cevabım Nazlı Eray'dan İmparator Çay Bahçesi. Bu kitabı hikayesi şöyle. E, TÜYAP Kitap Fuarı'ndan Beyoğlu'nda Gezersin diye bir kitabını almıştım Nazlı Eray'ın. Çok da severek okudum. Kendisi de benimle iletişime geçti. Sağ olsun videomu izlemiş, çok beğenmiş. Sonrasında demişti ki Rüya Yolcusu diye bir kitabım daha çıkıyor. O kitap çıktı, okudum ama Beyoğlu'nda Gezersin kadar beni etkilemedi ve hatta yer yer gerçekten sıktı. Onun için e, o arada da aldığım bir e, hevesle almıştım İmparator Çay Bahçesi'ni. Ama şu an gerçekten havamda, Nazlı Eray havamda değilim. Onun için bekliyor. Sonrasında çok büyük olduğu için okuyamadığım bir kitap. Herhalde bunu e, böyle mini de olsa bir kütüphanesi olan kime sorsanız size söyleyeceği, cevap, vereceği tek cevap. Bir dakika. O kadar büyük ki elime alamıyorum yani, düşünün yerden. Tabii ki Haruki Murakami'nin bir Q seksen dört kitabı. Bu kitap yani hani yanında taşısan taşınmaz, kucakta böyle alsan okusan okunmaz. O kadar yani hani başladığınız anda bitmeyecekmiş hissi verdiği için e, ilk çıktığı, ilk baskısı bu. İlk çıktığı zaman almıştım. E, ama bin iki yüz elli altı sayfaymış bu ara. Daha onun, bu o kadar gözümü korkutuyor ki okumuyorum onun için yani öyle duruyor bir kenarda.
Sekizinci kategori. Kapağını beğenip aldığın ama kö- hakkında kötü yorumlar görüp okumadığın bir kitap. Bu kategoride de şöyle değiştirdim. Ben e, asla ve asla kitapları kapaklarına göre yargılayıp almam. İlla ki kapağına bakmam. Ben daha çok arka yazısı, e, arka tanıtım yazısına bakıp e, kitabı seçerim. Onun için şöyle bir e, şey seçtim bu soru için. Nilgün Şimşek'ten Siyah Sardunyalar, Yitik Ülke yayınlarından çıktı bu kitap. Uzun zamandır e, merak ediyordum. Yani Yitik Ülke kitaplarını zaten okumayı sevdiğimi daha önceki videolarımı izleyenler varsa aranızda biliyorlardır. E, Nilgün Şimşek de Yitik Ülke yazarlarından. Hani alalım okuyalım falan demiştim. Benden önce bunu bir arkadaşım okudu. E, benim kitaplığımda da çok uzun zamandır bekliyor aslında. Galiba TÜYAP Kitap Fuarı'nda almıştım. Ee, dedi ki o kadar böyle kötü bir <laughs> yorum yaptı, o kadar sevmediğini belirtti ki gözüm korktu. Onun için böyle bekliyor bu kitap. Yoksa şimdiye kadar hu, kırk kere okumuştum. Arkasında da bu arada Mar- Mario Levi'nin e, yorumu varmış. Ön yazısı. Süper. Bilmiyorum. Gözüm korkuyor yani sonuç olarak. Bakacağız. dokuz. Dokuzuncu soru. Okumaktan en çok çekindiğin kitap. Aslında e, bu kategoriye tutunamayanları mı koysam yoksa bu kitabı mı koysam e, diye çok düşündüm. Ondan sonra dedim ki ben bu kitaptan tutunamayanlardan daha çok çekiniyorum. O da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bu kitabı da alalı neredeyse yıllar yıllar oluyor. Ee, çok uzun zamandır bekliyor. Bir ara okumaya yeltendim gerçekten. Denedim yani. Ama e, belki yani on sekiz sayfa okumuşum ama bu on sekiz sayfada ne anladın de koca bir hiç. Hiçbir şey anlamadım. Yani demek ki bunun bir zamanı var. O zaman da beni bekliyor. Ee, şu an korkuyorum yani. En, hatta dediğim gibi kitaplıkta gözümü en çok korkutan kitap bu. onuncu kategori. En uzun zamandır okunmayı bekleyen bir kitap. Şimdi bu kitabı aldığım zamanı hatırlamaya çalıştım. Sanırım e, rahat böyle yedi sekiz senesi vardır yani söylüyorum. Middlesex. Kitabın hikayesini bir blogda okuyup çok etkilenip merak, merak edip almıştım. Ama ve lakin biraz da okumayı denemişim yirmi dördüncü sayfaya kadar. Ee, size baskısını söylemeye çalışacağım. iki bin sekiz baskısıymış bu arada. iki bin sekiz, sekiz yıl olmuş. Yani yedi sekiz yıl olmuş demek ki. Bu da ben, e, şimdi fark ediyorum ki bir, iki, üçüncü kitap falan diyor. Hatta dördüncü kitap, demek ki dört kitabın bir birleşimi mi acaba bilmiyorum ama e, En uzun zamandır okunacaklar listemde bekleyen kitabım da Middlesex. Bakalım okuyanlarınız varsa, beni cesaretlendirirlerse çok sevinirim. Benim gözümü korkutan kitaplarım, kitaplıkta bekleyen kitaplarım bu şekildeydi. Sizin bu sorulara cevaplarınız nedir? Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorum olarak aşağıya bırakın. Eğer bu kitaplar arasında okuduğunuz ve bana ya Damla gözün korkmasın diyeceğiniz varsa gerçekten o yorumlara da muhtacım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pınar'a da beni etiketlediği için çok teşekkür ediyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.